Söz Milletin programıyla yeniden karşınızdayız. Ben Adnan Sular. Her gün yepyeni ve güncel konularla hasbihal ediyoruz. Bugünkü konumuz dizi filmler ve kadın programları. Malumunuz ülkemizde birçok televizyon kanalında çeşit çeşit dizi filmler ve kadın programları var. Peki bu tür dizi ve programlar Türk aile yapısına zarar veriyor mu vermiyor mu? İşte bugün tüm bu soruların yanıtını arayacağız. Hazırsanız Söz Milletin programı başlıyor. Efendim dizi film izler misiniz?
Denk geldikçe izler.
Peki genel olarak baktığınızda diziler hakkında neler söylersiniz? Sizce diziler bizim toplum ahlakına uyuyor mu uymuyor mu?
Hiçbir tanesi uymuyor. Yani ahlak bozucu hepsi.
Bir de kadın kuşağında yer alan bazı programlar var. Kimisi polisiye gibi çalışıyor, cinayetleri çözüyor. Kimileri evleneceksen gel tarzı programlar veya buna benzer format olan birçok program var ama işlenen konular bazen toplumu rahatsız edebiliyor. Siz rahatsız oluyor musunuz bunlardan?
Vallahi rahatsız edici hepsi. Aynen.
En çok neden rahatsız oluyorsunuz mesela bu programlardan?
Bir kere çocuklara hiç uymayan diziler bunlar. Hiçbir tanesi. Polisiye de olsun, her ne program olursa hiçbir tanesi çocuklara uygun değil.
Toplumu nasıl etkiler efendim bu tür diziler veya programlar?
Toplum göz önünde işte etkiliyor. Değil mi?
Yani onu rol olarak görüyor galiba.
Aynen. Rol olarak görüyor, özeniyor. Yani Allah yardımcımız olsun inşallah.
Peki sizce bu tür programlara genel bir düzenleme getirilmeli mi? Yani belli bir kriter uygulanmalı mı efendim?
Tabii ki.
Ne gibi mesela?
Ya mesela aileye uygun olmalı bir kere. Değil mi?
Evet, tabii ki.
Erkek olsun, kız olsun, çocuklar hepsi perişan. Elden gitti hepsi vallahi. Allah yardımcımız olsun.
Peki efendim siz şu anda ailece oturup izleyebildiğiniz bir dizi var mı?
Ya vallahi bazen işte o Uyanış Selçuklu'yu izliyorum. Denk geldikçe. Kuruluş Osman'ı izliyorum. Başka öyle takip ettiğim bir dizi yok.
Belgesel izler misiniz?
Belgeselle işten dolayı pek zaman bulamıyoruz. Sabah erkenden gidiyoruz, akşam gelip yatıyoruz. <laughs> Aynen.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hayırlı günler.
Sağ olun. Efendim dizi film izler misiniz?
Evet.
Peki genel olarak baktığınızda sizce diziler toplumu olumsuz yönde etkileyebiliyor mu?
Etkiliyor.
En çok neden rahatsız olursunuz mesela dizi film izlerken?
Vallahi aileyi etkilendiren dizi filmleri var. Hele şimdiki diğer televizyon programlarını tutun da milliyetçi kanal diye geçinenlerden tutun da bütün kimin eli kimin cebinde bir aile mefhumu kalmadı.
Yani her şey gözler önünde cereyan ediyor diyorsun.
Ceyran ediyor. Ondan sonra bizim çocuklarımız var, kız çocuklarımız var, erkek çocuklarımız var. Bunlar büyüyorlar. Büyüme çağındaki insanlar bunları zorunlu olarak seyrediyor zaten.
Peki siz en çok hangi diziyi ailece izleyebileceğinizi düşünüyorsunuz? Var mı öyle bir dizi?
Vallahi ailece var. TRT1'de Kuruluş var. Selçuklu var. Bu tip tarihi filmleri izliyorum.
Peki kadın kuşağındaki programları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tamamen saçma. Hiçbir kadına yararı olan bir program değil bunlar. Kesinlikle değil. Kadını sadece hepsi alet etmiş kendilerine.
Çünkü toplumun genelde çok az bir kesiminde yaşanan bazı olumsuz olaylar oluyor.
Olabilir, olabilir.
Olmuyor değil ama bunlar sanki günlük birçok alanda yaşanıyormuş gibi gösterilmesi doğru mu sizce?
Günlük oluyormuş gibi yanlış şeyler. Çok yanlış şeyler. Yani bizim o aile yapımız bu tip programlara uygun değil. Türk'ün gelenek göreneklerine uygun değil zaten bu tür programlar. Bize öyle programlar yapılması lazım ki aileye yardımcı olsun. Ailemiz gelişsin. Aileyle ilgili, kadınlarımızla ilgili ne tür programlar var? Hangi kurslar var? En azından televizyonlar bunlarla ilgili bir kurs gösterir. Bir şey gösterir kadınlarımıza. Kadınlarımız yararlanır. Ama göremiyorum maalesef.
Mesela geçtiğimiz günlerde bir konu işlendi. Özellikle bir kadın eşini bırakıp başkasına kaçmış. Aynı kadın programa çıkıyor.
Evli kadın.
Eşinden kaçmasına rağmen eşinin kendisine boşanma davası açtığı için üzüntü duymuş, üzülmüş.
Evet.
Yani bu nasıl bir ilişki, bu nasıl bir mantık?
Ya işte şimdi bunu gören aile, tabii ki uyan insanlar da olacaktır buna.
Yani
Köylü yapımız zaten cahil. Biz ailemizi geliştirmemişiz ki köylümüzü de geliştirmemişiz. Hangi köylümüzü geliştirmişiz? Ne kurslar açmışız? O kadınlarımıza, kızlarımıza ne vermişiz ya? Hiçbir şey vermemişiz. Vermediğimiz toplumdan biz ne bekliyoruz? Günah bekliyoruz. İşte bu gördüğümüz şeyleri bekliyoruz. Bunları veriyoruz. Ondan sonra diyoruz ki toplum bozuldu. Ya şimdiye kadar bozuk değildi de şimdi mi bozuldu?
diyorsunuz ki diziler, programlar, televizyon özetle görsel olarak toplumu yönlendiriyor. Yani bir rol model oluşturuyor diyorsunuz.
Yönlendiriyor ve ahlaki yönde çok kötü sonuçları kısa zamanda Türkiye'de doğurabilir yani. Hiç iyi değil.
Şimdi tabii RTÜK'e birçok şikayet gidiyor ama maalesef istenen sonuç alınmıyor.
Sonuç alınmıyor tabii. Alınsa zaten bu tür programlar devam etmez. Her gün bazı televizyon isimlerini vermiyorum. Saatlerce gün boyu program yapıyorlar. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Adamın kızı kaçmış, oğlu kaçmış, o onunla evlenmiş, bu bununla evlenmiş, bilmem ne olmuş. Bir sürü senaryolar hazırlıyorlar.
Yani bunlar toplumun çok azı yaşıyor bu tür aykırı ilişkileri.
Ya zaten biz çok yaşasak zaten tamamen İslami geleneğin dışına çıkarız zaten.
O da Allah'a şükürler olsun öyle bir durum da yok ortada. Biz ne yapmamız lazım? İslami geleneğimizi geliştirmemiz lazım. Bilhassa kız çocuklarımızı eğitmemiz lazım, eğitmemiz lazım, eğitmemiz lazım.
Tabii şimdi anne babalar eğitiyor eğitebildiği kadar ama şimdi ekranı televizyonu açtığı zaman karşısında gayri ahlaki bir şey çıktığı zaman bütün her şeyi bozuyor.
Yok, yeterli değil. Tabii. Günün 14 saatini gayri ahlaki programlar verirsen anne baba buna ne yapabilir? Anne baba düşün ki köyde çiftine çubuğuna gidiyor, kız çocuğu evde kalıyor. Neyi seyredecek? O programı seyretmek zorunda kalacak. Bunu da seyredince 3-5 çocuğun ahlaki yapısı bozuluyor diyor. Ben de aynısını uygulayayım, ben de yapayım. Halbuki biz çocuklarımızı geliştirebilirsek inşallah, onları çeşitli kurslar verebilirsek, evde de olsa eğitebiliriz biz bu aileleri. Evde eğitemez mi? Eğitiriz. Her türlü el işi programları var. Dikiş nakış kursundan tutun da bilmem ne tür kurslara dahi evde bugün eğitim öğretim yapılıyor. Televizyon üzerinden, internet üzerinden. Bunlar niye yapılmasın? Niye çocuklarımızı geliştirmeyelim? Bütün köylerde okullar bugün bomboş. Bomboş.
Yani istersin yeter ki diyorsunuz.
Ya isterse o okullar bugün o toplum kadınlarımızın, kızlarımızın yararına kullanılabilir o okullar. Ama yok maalesef oraya bir koymuşuz, bir ruh gibi bir bina koymuşuz. Kamunun binası. Hiç buraya kimse giremez. Bunu öğrenmişiz. Buraya kimse giremez. Ya burası toplumun malı, niye giremez? Girmesi için de bir şeylerin olması lazım.
Peki bu dizi filmler için veya programlar için bir format getirilmeli mi?
Maalesef
Yani şunu şunu yapamazsınız denilmeli mi?
getirilmeli. RTÜK kesinlikle Türk gelenek göreneklerinize, İslam gelenek göreneklerimize göre bir format belirlemeli. Kılık kıyafet mesela. Ya öyle filmlerde kılık kıyafetler giyiyorlar ki bizim toplumumuza uygun kılık kıyafetler değil. Tamamen Avrupa sosyetesini giydiği, kullandığı kıyafetler.
Yani Anadolu'yu yansıtmıyor diyorsunuz.
Kesinlikle Türk'ü, Müslümanı yansıtmıyor ya. Bunun düzeltilmesi lazım.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
İyi çalışmalar.
Bir izleyici olarak genel olarak baktığınızda bütün televizyon kanallarında birçok dizi film var. Sizce bunlar Türk aile açısından, ailesi açısından uygun mudur efendim?
Genellikle uygun değil.
Mesela en çok sizi rahatsız eden konular neler?
Yasak elma mesela. Kimin eli kimin cebinde. Pek ahlak Türk şeyine uymuyor. Türk ahlakına hiçbirisi uymuyor. Çukurova da aynı. Yani haftada 7 gün dizi varsa bir Gönül daha çok güzel TRT 1'de. Kıbrıs filmini yeni izledim. O güzel.
Onun dışında genellikle hep ahlaksız yani.
Peki kadın kuşağında yer alan birçok program var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aman onlar da o konuya hiç girme. Tamamen safsata işler, boş işler. Kadınlar akşama kadar boşuna boşuna orada vakit geçiriyorlar. Keşke daha eğitici programlar olsa, daha güzel şeyler olsa daha çok daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Tabii bunu biz de konuşmak istemezdik ama maalesef bunlar yaşanıyor. Mesela iki elti bir adama kaçıyor. Bir adam bir başkasının karısına kaçıyor. Türlü türlü akla hayale sığmayacak olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar ekrana getirilmesi doğru mu sizce? Çünkü toplum herkesin bunu yaşamıyor.
Bence son derece yanlış. İşte benim bahsettiğim olay onun hanımıyla, onun şeyiyle çok yanlış. Yani Türk toplumuna uygun mesajlar vermiyor diye düşünüyorum.
Ki bunlar zaten toplumda %1'i de bulur ya bulmaz. Yani bunlar toplumu gerçekten rahatsız etmiyor mu?
Vallahi ben şahsen rahatsız ediyorum. Rahatsız edildiğinde duyuyorum ama reytinglere bakıyorsun en üstte çıkıyor. O da var yani. Yani o tür şeylerde
Peki sizce devletin bu tür programlara veya dizilere bir format getirmesi gerekiyor mu?
yani biraz uygulaması gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela ahlak konularında mesela yani bir şeyler yapabilmesi lazım.
Burada bir mesajınız var mı efendim yetkililere bu anlamda?
Yani ailevi dizilere daha önem versinler. O konuları da çok işlemesinler veya biraz da frene bassınlar diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Sağ olun. Eyvallah. Efendim dizi film izler misiniz?
Hayır, izlemem.
Neden?
İzlemeye değer bir şey yok çünkü. Yani ben televizyon böyle ses olsun diye açtığım zaman çoluğum çocuğum maruz kalıyor. O yüzden de genelde açmamayı tercih ediyoruz.
Peki hiç mi ailece izleyeceğiniz bir dizi yok efendim?
Ya genelde açmıyorum televizyonu ya, bilmiyorum o yüzden de. Yani genel olarak çoğu dizi kötü olduğu için hani açmak yerine çocuklarla ders falan yapıyoruz. Tekrar yapıyoruz akşamları. O şekilde geçiyor yani.
Peki bir de kadın kuşağında yer alan bazı programlar var. Mutlaka duymuşsunuzdur.
Gündüz televizyonu hiç açmıyorum.
Hiç duydunuz mu o programların formatını nasıldır diye?
Evet, duydum az çok. Yani az çok hani orada görmesek de Instagram'da falan sosyal medyada da görüyoruz. Yani o yüzden iyi ki de izlemiyorum diyorum. Ya evlenme programlarını yasakladılar ama daha kötü şeyler geldi. Aklına gelmeyen insanların da bu şekilde aklına getiriyorlar. Yani hiç yayınlamasalardı daha iyiydi yani.
Tabii şikayetler oluyor ama vatandaşlar genelde şikayetlerin yeterli olmadığını veya gerekli işlemlerin yapılmadığını ileri sürüyor. Sizce RTÜK dışında hükümetin yapacağı bir işlem var mı? Format getirilmeli mi?
Ya onu tam olarak bilemiyorum ama her şey artık kanun yasa bile hemen hemen kalmadı. Sosyal medyada bir ses duyurulursa, hani herkes de bunu paylaşırsa o cezalar bile o şekilde uygulanıyor artık. Hani bu şekilde de hani herkes ben sevmiyorum, ben sevmiyorum diyeceğine hiç kimse seyretmese onun da reytingi olmayacak. Bir kere seyrediyorlar. Ondan sonra o onu anlatıyor, o onu anlatıyor. Orada televizyonu seyretmiyoruz ama sosyal medyada görüyoruz bu sefer. Her yerde karşımıza çıkıyor. Sevmediğimiz şeyleri bu kadar ifşa etmesek Bir çözüm olur bence.
Zaten en büyük sıkıntı o. Yani maalesef reytinglere kurban giden bir ahlaksızlık söz konusu. Aynen. Peki sizin buradan yetkililere bir mesajınız var mı bu açıdan?
Ya daha hızlı, daha güzel denetilmeli ve hani insanlığa faydası olan bir şeyler getirilmeli artık. Yani birini yasaklayıp daha kötüsünü meydana getirmemek lazım. Gerçi hani bizim insanlarımız da iyi şeyleri seyreder mi orasını da bilmiyorum. <laughs>
Ama şimdi toplum tabii ki önüne konulan şeylere mutlaka bakıyor. Yani izlemek istemese de izlemek zorunda kalıyor. Böyle bir durum da var.
Ya açmasın televizyonu, ben açmıyorum. İzlemek istemiyorsam açmıyorum ve izlemiyorum. Yani bu şekilde de reytingler düşer. Belki hani artık bu artık hani kimseye dayatamıyoruz bunu, kimse bunu seyretmiyor deyip geri çekilebilirler yani.
Efendim çok teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Ya ben her zaman mesela eski Türk filmleri gelir aklıma. Aralarında çok büyük bir fark var mesela eski Türk filmlerinin.
Ruhaniyeti yok galiba.
Efendim?
Ruhaniyeti yok galiba.
Aynen. Eski Türk filmleri mesela bütün Türk halkına yönelirdi. Şimdiki dizilerde çok açık saçık sahneler, çok vurdu kırdı sahneler. Yani herkesin bakamayacağı şekilde diziler var maalesef.
Peki bu dizileri izleyen insanlar sizce rol model olarak görebiliyor mu oyuncuları?
Görür. Yeni yani gençlik gelen, büyüyen nesil evet etkileniyor. Mesela eski Türk filmlerinde daha çok aile kavramı, saygı, sevgi çerçevesi. Şimdi daha çok zenginlik, ne bileyim dış görünüşü, hiç böyle yani eski bizim gelenek, göreneklerimizi yansıtma yok. Daha çok Avrupa'ya
Yani Avrupa'yı bir izlenim var karşımıza. Aslında öyle bir şey var. Peki kadın kuşağında yer alan birçok program var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani toplum içerisinde elbette gayri tuhaf tuhaf ilişkiler mutlaka var ama herkes izleyince bu programları toplumu yönlendirmiyor mu? Birçok kadın program var çünkü.
var. Mesela problem olan programları diyorsunuz değil mi? <clears throat> Ama sanki Türk halkının bu programlara ihtiyacı varmış gibi geliyor bana. Mesela yurt dışında yaşadığım için sanki o programları izlemek onların hoşuna mı gidiyor ne bileyim. Yani herkesin derdi birmiş gibi o hissi kapılıyorum onları gördüğüm zaman.
Tabii
Yani bence zaman kaybı mesela.
mesela şöyle bir şey var. Kadın, iki tane kadın bir adama kaçmış. Yani çok ender olan bir konudur bu.
Aynen.
Veya bir kadın kocasını bırakmış bir başka adama kaçıyor.
Aynen. Ve onu göz önünde bulundurması, yani saklı olan bir şeyi herkese duyurulması bence çok kötü bir şey.
Ve normalleştirmesi
Normalleştirmesi, aynen normal olmaya çalışıyor yani kızın eniştesinden ilişki yaşaması, ne bileyim babanın tacizci olması, yok yani bir sürü örnek oluyor. Bunları duya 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 millete normal geliyor yani.
aslında bu toplumun tabii genelini yansıtmıyor.
Evet.
Peki buradan siz yetkililere bir mesajınız olur mu? Mesela bu dizilere veya özellikle bu tür kadın programlarına bir format getirilmeli mi? Saat sınırlaması veya ne bileyim şifreli ve her şey olabilir.
Olabilir ve kontrol altında olursa daha iyi olur ama yani ne kadar kontrol edebilirler orası <laughs> meçhul ve bence bunun yetkisini veren üst seviyedekiler ya zaten bile bile yapılmış şeylerdi. Bu programları onay verilen, izlenen yani bir kitle var.
Peki son olarak Türkiye'de yaşamadığınızı söylemiştiniz. Nerede yaşıyorsunuz bu arada?
Fransa'da yaşıyorum.
Fransa'da. Fransa'da aile yapısıyla ilgili bu tür yayınlar mesela oluyor mu?
Hiç yok. Mesela Fransız kültürünü zedeleyecek hiç program yok. Ne bileyim yaşantılarını, yani bizim o dediğiniz 12 arasındaki program, kadın programlarından tür çok nadirdir.
Aile yapısı.
Çok çok nadir.
Demek ki seçici olmak lazım.
Seçici olmak lazım, evet.
Efendim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Sağ olun. Kolay gelsin.
Ya ben daha çok hani böyle bize tarih bilincini aşılayacak dizileri daha çok tercih ediyorum. Geçmişimizle ilgili olan dizileri. Yani öbür dizilerde genelde şiddet, o bu falan filan. Yani toplumu dejenere eden konular olduğu için pek tercih etmiyorum.
Peki sizce diziler insanın psikolojisini etkiler mi? Ya da ne bileyim o karakterler insanlara yön verebilir mi? Onun gibi davranmasına sebep olabilir mi?
Ya tabii ergenlik çağında olan insanları illaki etkiler. Yani böyle 17-18 civarında olan insanları illaki etkiler. Etkiliyor da zaten yani görünüyor yani toplumun her kesiminde insanlar çoğu kişi, genç çocuklar kendilerini dizi kahramanı zannediyorlar. Şiddet sarmalı içinde büyüyorlar. Onu da günlük yaşamlarına yansıyordu.
Peki şimdi mevcut olan birçok diziler var tabii ama sizce bunlardan kaçı bizim Türk aile yapısını yansıtıyor, bizi yansıtıyor?
Yani benim diye yani ben birkaç tane dizinin dışında hemen hemen %90'ının Türk aile yapısını yansıtmadığını düşünüyorum yani. Yani daha çok topluma bazı fikirleri dizilerin şeyiyle empoze etmeye çalışıyorlar. Yani tabii işte bu işlerle ilgili olan devlet kurumlarının daha dikkatli olması lazım. Yani çünkü insanlara bilinçaltına farkında olmadan bir şeyler yerleştiriliyor yani.
Peki siz dizileri izlerken dediniz ya hep tarih dizilerini mesela izliyorum. Ailece oturup izleyebildiğiniz başka diziler var mı? Yani sadece Diriliş Ertuğrul veya ne bileyim buna benzer tarihi anlatan güzel tabii dizilerimiz var. Evet. Bunun dışında ailece Türk aile yapısını anlatan diziler var mı izleyebildiğiniz?
Şimdi ben açıkçası yurt dışında yaşadığım için ben daha çok o tür dizileri takip ediyorum. Evet. Hani Türkiye'de yaşamıyorum ben. Bugün geldim zaten yurt dışından. Genel eşim de yabancı olduğu için ben kendim takip ediyorum. Çocuklarım takip ediyor.
Yani tarih dizilerini daha çok seviyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Evet, burada bakın değerli izleyiciler gerçekten bunu bazen sosyal medyada görüyoruz. Tabii diziler bizi etkisi altına alıyor mu? Evet alıyor. Özellikle gençleri alıyor. Ama bazen görüyoruz adam 40 yaşın üstünde Diriliş Ertuğrul'u izlerken mesela eline almış kılıçla beraber işte o da ne bileyim Kendini o karaktere uydurmaya çalışıyor. Bunlar tabii ki oluyor. Yani bu ne demek? Aslında hangi diziyi izlerseniz izleyin, bütün bu dizilerdeki karakterlerin bir şekilde size yansıdığını görüyorsunuz. Yani o yüzden dizi film sektörü gerçekten insanların hem karakterini etkiliyor hem de yaşam şeklini. Daha çok bu gençler üzerinde etkili diyebiliriz. O yüzden izlediğimiz dizilerin çok çok büyük önemi var. Efendim çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir başka programda görüşene dek hoşça kalın.